Artık dostlar şifre ve hesap bizim elimizdedir. Bundan sonra da heş ne? Hesabın dostlarında adını değiştirecek. <laughs> 7000 Ozi dostlar, kasa açılımı başlayır. Bir dənə sabunun hesabını incəldəyirik dostlar. Bir dənə baxaq görək. Oha, AVM-ni yüksəltdi. 4 elə. Bu da 3dür. Bir dəqiqə. Aşağı şey yoxdur. Nəyi var ki bunun gəlməsi? Heç nəsi yoxdur. Digə. Bu var, yoxu oh, var. O, təzə qeymisi də var. Eh dostlar, burada təzə gələn bir dənə Qazila var dostlar. Bu gördü orada bunun bu geyiminə bax. Oha! No. Dostlar, bunu açırıq. Oha, açırıq dostlar, Qazilanı açırıq bir dəqiqə. Artıq dostlar, şifrə və hesab bizim əlimizdədir. Bundan sonra da heç nə. <laughs> hesab onun dostlar indi adını dəyişəcək. Yəni <laughs> e, deməli Oba emin hesabı da var imiş. Ağaç. Çok destansız var. <laughs> Demeli. Dostlar. Godzilla çarkı. Bəli. Hmm, dostlar hedefimiz məncim budur. Burada, burada sonra. Oba mulutuv ne gözeldi. Ağaç. <laughs> ne <Nasıl> etti belə? <böyle? gülüyor> Akışkırmadı. kanka bak. Kim dedi onu? Tamam. Gedə Günün ilkinden bir defa basıram. Bu da gəlir. Gördünüz <laughs> dostlar o oyun özü elədi onu Geldi dayanırdı De ki biraz da hızlıcan. böyle Belə elədi Deməli sonra 5 tane falan balacadan başlayacağım Tamam Bana da size kelle şimşek atma dostum. Tamam. Ee, gitti yine. Gel bir daha bundan falan bundan. Gel be. Açız yavrum? Benim canım yanmaz kardeş. Aa, gel bre. Bu üç tufu fırlatmışam. Üçünü de bak bu taraftan gelip. Bir dakika efendim bir dakika. Gelecek. Evet, Hadi dostlar biraz tekli basırıq. Yüzeyir aaa kabuz yok aaa Tamam bir de onluğun vaktidir Üç tane aaa çek şey. Motovu... Allah hiç vermiyor Verme onlardan verme Verme onlardan Verme onlardan Nasıl ver 17 mat gitti Gelirik bura. Bir tane basırıq, bir tane gez basırıq. Bir tane pense verdi. Gel bu nedir böyle? Abi bir tane premium. Yeni premium açın bir tane. Bedava var. Ver bura bakım. Bunu istedim. Hansın? Hansın? Versen razı Yo yani. ya, bana razı değildim. Gitti bir tane onu. Onu bırak Hadi be dostum. Be. Doğru, soyacaq, o, bir be. Osu suyacağı 5 bucaya qədər gedəcəz. Suyayacaq bizi. Osor pi keç vuracam. Gözləyin. Bir daha keç. Kos gəldi. Kos gəldi. Bir də baxaq kaska. Kaska mən baxırıq. Çet, bu arada kos efsanədir ya. var, e, Ha, Emide her şey var. E, olmayan şey yoktu. Emide üç kolcu da var. Emide olmayan şey yok. Oh, bu açımı da var. Ben olsam böyle bir kask var, böyle bir kask çıktı. Godzilla hakikaten evladı. Ben çok beğendim. Dostlar, bilirsiniz, axırda səbu həmin hesabını oğurlayacaq. Ona görə sevinirəm, çünki mən olacaq. <gülüyor> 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 dostlar vardı şakel də. Deməli, e, bir dənə donlu vurruq set. Hadi. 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 Hadi be qardaşcığım. Hadi. Vermir dostlar, görürsüz? Bax, vermir. Ver. Molotov. Molotov çok ağla geldi. Molotov'a bayıldım ha. Bu da taka. Molotovanı anı A few moments later. Abi Molotov hey geten ağladı. Ahmet. Ay Ahmet. Ee, Sabah hemen hesabındayım kutu açılma elle Videodayım Gördüm Nimo'dan gördüm Ha tamam Demek sen de ne çıkar? Bir daha da onu. Bak bir daha da onu. Bir de o oh, topa da verdi. Bir daha da onu sertim basıram. Bas yerine basacağım. Meylesin, ne? Bundan sonra Bilmem yüz kapıda gel. Ha bas dedi. Güzel Verme Bir daha ver ya. Allah vermire. Ama görsen bu vermire. Ver de kagaş. Bayağı. Ver de Bak vermiyorsan ha kagaş. Eleme böyle şeyler. Saatin bas. bas yine bastım. Bas. Göz. Tamam. Bir de gel. Gözümü yumuşam. Gözler. Gömle gelecek. Gömle gelecek. Bireyim. Bura baxanda gözüm kör olur e. O oh, şey, gel ben, bas. Basın, ben basın sonra yüz kalın. Tamam, tamam. Bak. Taktik, taktika. Bah, taktika. Ağıllı olacaksan, bak bizim taktika gelme. Ano kes, kes tam. Ağıllı olacaksan. Var idi. Bir dakika, yüreğimizi dayağımız. sıkma bizim ağıllı. Olacaksan. Kes, yavaş kes. Keçi koy orda. Am, taktık. 2 dəfə basacam. Çıxardacam. Çıxmayacaq. Soyacaq ha, dostlar. Soyur bu. Gələsən. <laughs> hə, Əhməd. Sənin səsim gəlir? Gəlir. Mən matam deyir ki, onu açsın, yetsin. Tam, tam. Vermədi. Biz bunu, oba, 80 da pəncə. Bu, bu onsuz da вообще nəçi ala biləsən ki, 600-ə. Naqtdır. Demeli. Bir tane geç vurdum ama buradan 100 tane de böldü. Allah. Milyon ile de bir şey. O muhato. Var axı ama var da. O yine partistığa dönüşerdi. Partist. Atı bu kazanda bu arada buna bak. <laughs> o ki de muhato geldi. O sırf, bu sarı, bu da bu pisti yani. Bence bu daha güzeldi yani set olarak. Uy! Santa! Sen açıyız ka. Abi Santa çok ağladı. Böyle bir çanta var mı? Gözde. Gelecek. Gel de gel. gel, de gel. gel. Tekrar atsın biraz. Aha. Ha! Ha! Aha. Ver! Bu sonunda papağı <laughs> ver Əvvəlcə özü çıxdı. O 74 dənə yığılıb. Sonra 3 dənə də premium yığılıb, ha nə? 4 dənə yığılıb. Klassik maç. Gözəl. Bir də 4 dənəsin maç. 100 nə demidi? Bir sancdı bu. Mesajlar verirmi? AWM-ə tək atdıq. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Mesajlı değil bu. Falı mesajladı. Onu. Dede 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 ne de orada? Mesajladı. Yetti seviyeli bu. Yetti seviyeli avemedi bu. Yetti. Tamam. Dostlar. Hayırlı olsun. Geliyor Burak Godzilla öfkesi dadı. Ben şey, Ali bunu istemez. Ben söyleyeyim. Ha belemi. İ, hangisini istiyorsan mı? O şey, babu var, babu, ha bu. Ha, bildim, bildim. Sağ ol, sağ ol. O kasksızsınsın mı? hazırda. Hə, bax. Da, bir daha təkrarlayam. Aha, baxın. Bax bu bunu göstərin. Bunu Xeyirli olsun əmi. Gözəl-gözəl kullanın. Artıq o bir setə bax. Çocuq hocamız bayıldı. Onu bir kantinə mantinə bir sura. Setdi da, yəni. Deməli, bunu çıxardıq. Hər şeyi çıxartdıq dostlar. Çantaya çıxartdıq 2 dəfə. Sonra kask çıxartdığını o kask. Bu da bu. Belə. Oba, ayağla durdu. Bu, Bana da bir daha maska takırıq bir dəqiqə. Bu. Obi, bir daha bunun hərəkətini də eləyirik. Dəqiqə, kaskı da şey eləyim. Başkaları lobide gösterme. Heh. Hana. Emoji. Emoji yeri. Buradan buradan. Emojiye bakın. Ayy. Zor da. Neyse dostlar. Hakikaten güzel bir kasa açılımı oldu. Gördüğünüz gibi bu seti aldık. Hakikaten ayarlı bir setti bir de emojisini deyelim. Babat bir setti dostlar. Güzel bir kasa oldu. Video beğendiyse like atmayı ve güzel komentlerinizi yazmayı unutmayın ve abone olmağı da unutmayın dostlar. Sağ olun. Özünüze yaxşı bakın dostlar.